Üniversitetercihleri.com Kampüs Yolunda programını sunar.
Merhaba değerli izleyiciler, Kampüs Yolunda programı başlıyor. Ülkemizde bulunan üniversiteleri tanımaya ve üniversite eğitim hayatını konuşmaya bu bölümde de devam edeceğiz. Stüdyomuzda bu konuları konuşabileceğimiz en yetkili isimlerden biri bulunuyor. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Diler bizimle. Sayın Diler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Böyle gül ve tarım şehri olarak bilinen Isparta'dan geliyorsunuz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Güller ve göller diyarı Isparta'mızdan tüm Türkiye'ye, tüm efendim TVNet izleyicilerine saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Evet, bizi izleyen izleyicilerimiz genelde üniversite sınavlarına hazırlanan öğrenciler, aileleri ve çevreleri. Kendileri hem üniversiteyi tabii ki tanımak istiyorlar, tercih yapacaklar. Hem de biraz aslında kariyer anlamında sizi örnek alıyorlar. Dolayısıyla sizin tavsiyelerinizden, kendi kariyer hayatınızdan biraz bilgiler aktaralım, sizi tanıyalım.
İbrahim Diler, Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörüyüm. Isparta doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimi Isparta'da. Üniversite hayatımı Ege Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda 2000 yılına kadar aynı üniversitede araştırma görevlisi, yüksek lisans ve efendim doktora eğitimlerimizi yani yaptık. 2000-2007 arası Tarım ve Orman Bakanlığı Akdeniz Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü'nde araştırıcı sıfatıyla bir dönem görev yaptıktan sonra 2007 yılından itibaren önceki ismi Süleyman Demirel Üniversitesi, şimdiki ismimiz ise Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesiyim.
Evet, şimdi uygulamalı bilimler konusunu açacağız birlikte. Ülkemizde çok nadide üniversitelerimiz var. Bu alanda öncü olan siz de onlardan birisiniz. Ama sizin üniversitenizin bir sloganı var. Bence onunla başlangıç yapalım. Buyurun.
Evet, üniversitemizin sloganı aslında uygulamalı eğitimde ortak akıl diyoruz. Ancak bugün hemşerimiz Adil Işık Beyefendi var. Onu sabah ziyaretimizde kendisinde bir ifade gördüm ve bunu tüm çalışanlarına imaj olarak anlattığını ifade ettiler. O da bilgin ile değil, uygulaman ile övün. Tam da böyle bizim isim konseptimize uygun olduğu için bu çok hoşuma gitti. Hemşerimize de efendim buradan selamlarımızı iletiyoruz. Hakikaten bizim diğer üniversitelerden farkımız tabii ki bilgi mutlaka önemli. Bunun asla küçümsenecek bir hali yok ama bizim farkımız bilgiye ilaveten uygulaman ile övün efendim konsepti içerisinde tamamen tüm öğrencilerimize uygulamalı eğitimi öncelememiz.
Evet, bu modeli 3+1 veya +1 deniyor.
Evet, buna 3+1 ve fakültelerde 7+1 1 diyoruz. Diğer üniversitelerden farkımız tüm öğrencilerimiz. Biz Esra Hanım daha çok meslek yüksek ağırlıklı bir üniversiteyiz. Bünyemizde 7 fakülte ama 18 tane de meslek yüksek okulu bulunmakta. Hem fakültelerimizde hem yüksek okullarımızda iş yeri eğitimi diye isimlendirdiğimiz iş yeri eğitimi eğitim programımız var. Buna da 3+1, 7+1 ismini veriyoruz. Yani şöyle ki meslek yüksek okullarımızda 3 dönem hocalarımızın eşliğinde efendim teorik derslerini alıyor öğrenci arkadaşlarımız. Son sınıfa geldiği zaman ilk dönem veya ikinci dönem kendi alanına ilgili bir iş yerine gidiyorlar. Tamamen orada eğitim alıyorlar. Tüm mesaisini efendim tam mesai olarak iş yerlerinde bu anlamda tamamlıyorlar. Ve artı fakültelerimizde 7 dönem teorik ve laboratuvar uygulamaları, son dönemde kendi alanlarla ilgili bir iş yeri. Örneğin Ziraat Fakültesindeki bir öğrencimiz veya Su Ürünleri Fakültesindeki bir öğrencimiz son sınıfa geldiği zaman ya ziraatla ilgili veya da su ürünleriyle ilgili veya teknoloji fakültemizde bir öğrencimiz kendi alanıyla ilgili bir iş yerinde 2 ay staj, 4 ayda efendim birinci dönem veya ikinci dönem olmak üzere iş yeri eğitiminde tam zamanlı eğitim almakta. Bu da okul bittikten sonra çok ciddi anlamda iş tecrübesi efendim kazandırmakta ve ciddi anlamda da istihdam oranına ulaşmaktayız.
Evet, organize sanayi bölgelerinin de çok ihtiyacı var genç böyle bir personel desteğine diye düşünüyorum.
Çok güzel bir konuya bu anlamda efendim temas ettiniz. Üniversite Sanayi İşbirliği kapsamında Türkiye'de 210 üniversite içerisinde 19. üniversite olarak Organize Sanayi Bölgesi'nde, Isparta Süleyman Demirel Organize Sanayi efendim bölgesinde geçen yıl, yani 2020 yılının son ayında Isparta Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksekokulumuzu açmış bulunmaktayız. Şu anda orada bir bölümümüz var, 90 öğrencimiz var. Bu öğrenci arkadaşlarımızı tamamen organize sanayi bölgesindeki işletmelerle çok yakın bir irtibat halinde hem teorik eğitimlerini almaktalar hem de iş yeri eğitimlerini almaktalar. Batı Akdeniz'in de bu anlamda ilk OSB Meslek Yüksek Okulu, yani Batı Akdeniz'den kastımız Antalya, Isparta, Burdur bölgesine Batı Akdeniz'e yani efendim deniyor. O kapsamda 19. OSB MYO'muzu açmaktan bu anlamda mutluluk yani efendim duymaktayız. Çünkü tamamen üniversite sanayi işbirliğini gerçek anlamda hayata geçirmenin haklı gururunu yaşamaktayız.
Evet, hem Batı Akdeniz hem de ülkemizin aslında böyle üniversitelerimiz, rektör hocalarımız geldikçe biz de tanıyoruz, öğreniyoruz. Her bir şehrinin ayrı öne çıkan bir konusu var. Isparta dendiğinde de akla gül geliyor ve üniversiteler genelde bu öne çıkan konuları işliyorlar.
Evet.
Hem akademik anlamda hem uygulama anlamında. Sizin peki böyle gül üzerine özelinde bir çalışmanız var mı üniversitenizde yapılan?
Esra Hanım, bizim zaten esas ana konseptimiz bu. Efendim bu anlamda bünyemizde bulunan Orman Ziraat Su Ürünleri diye isimlendirdiğimiz Doğa Bilimler Fakülteleri var ki her biri en az 30 yıllık, 35 yıllık fakültemiz. Örneğin Ziraat Fakültemizde 9 bölümle Isparta ve Batı Akdeniz efendim bölgesi hem de ülkemize hizmet etmekteyiz. Bildiğiniz gibi dünyadaki toplam gül üretiminin %65'i Isparta'da üretilmekte. Yani Isparta dünyanın adeta gül başkenti. Haliyle tabii bizim de bu anlamda Ziraat Fakültesi olarak hem eğitim hem de gül ürünleri, gül ve tıbbi aromatik ürünler araştırma, uygulama efendim merkezimiz var ve yeni yapılan bir çalışmada daha yeni bu anlamda sonuçlandı. Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı ile ortaklaşa yaklaşık 4 yıldan beri onların desteklediği proje ve Süleyman Demirel Üniversitesi ile ortaklaşa bitirdiğimiz gül ürünlerinin endüstriyel üretim ve kozmetik sanayinin geliştirilmesine ilişkin bir projemiz vardı. O kapsamda öğrenci arkadaşlarımıza eğitim anında 100 kilogram bölü saat gül yağı üretim fabrikamız var. Yani bu anlamda öğrenci arkadaşlarımız gül yağı üretiminin tüm aşamalarını fabrikasyon düzeyinde ama demonstrasyon olarak çok rahatlıkla efendim bu anlamda görebilmektedirler. Yine efendim aynı şekilde sadece gülle değil, tıbbi ve aromatik bitkilerde de anlamda da Isparta adeta Türkiye'nin başkenti. Isparta'da 40 adet endemik tıbbi ve aromatik ürünlerimiz var. Akdeniz bölgesinde 200 tane var. Bu anlamda baktığımız zaman hakikaten çok aktif ve işlevsel olan gül ve tıbbi ürünler, aromatik bitkiler araştırma uygulama yan yana efendim merkezimizi 2 yıl içinde Türkiye'de hiçbir üniversitede olmayan Gül Enstitüsü'ne inşallah dönüştürmeyi planlamaktayız.
Evet, diliyoruz biz de aynı şekilde.
Yani gül ve tıbbi aromatik ürünlerle ilişkin tüm bilimsel ve uygulamaya dönük çalışmalar bu enstitümüzde inşallah bu şekilde efendim bir şekilde taçlandırmış olacağız.
Farklı tarım projeleriniz de vardır değil mi? Bölge bu anlamda da çünkü zengin.
Evet, bu anlamda yine Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı ile birlikte Endüstri 4.0'ın karşılığı olan efendim tarım Bu anlamda 4.0 diye bir pilot bir efendim çalışmamız var.
Tarım projelerimiz var.
Yaklaşık 10 milyonluk bir destek aldığımız yani proje inşallah 18 ay içinde Akdeniz bölgesine örnek bir tesis olarak efendim bu anlamda tarımın inovasyon ve dijitalleşmesi anlamında hakikaten artık gerek iklim ve küresel değişikliğine bu anlamda gerekse teknoloji ile tarımı bir bütün halinde entegre ederek biz de bu anlamda çiftçimizi en yeni efendim tekniklerle bu anlamda tanıştırmak istiyoruz ve Akdeniz bölgesinde adeta Batı Akdeniz'in tarımda Silikon Vadisi olmayı hedefliyoruz.
Gerçekten üniversitelere bu anlamda çok görev düşüyor, rol düşüyor diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Peki öğrencileriniz diyelim ki sizi tercih etmek istiyorlar, yani öğrenci adaylarımız. Özellikle hangi sebeplerle sizin üniversitenizi tercih etsinler?
Esra Hanım, bizi birkaç sebeplerle öğrenci arkadaşlarımızın tercih etmelerini biz bu anlamda tavsiye ediyoruz. Bir, üniversitemizin olduğu şehirden dolayı. Isparta son 10 yıldır eğitim, sağlık ve güvenlik anlamında ülkemizde 81 il içinde ilk 5 içinde yer almıştır. Hemen hemen yaşanabilir şehir anlamında ilk 5 il.
Yaşanılabilir şehir olmak açısından değil mi?
3 kriter: eğitim, sağlık ve bu anlamda güvenlik. Türkiye'nin hem güller hem efendim göller diyarı. Antalya'ya öğrenci arkadaşımız gitmek istiyorsa bir saat yakınız. Denize girebilir. Öğleden sonra gelip akşamında efendim Davraz Kayak efendim merkezimiz var. Oraya çıkabilir. Türkiye'de üretilen 4 elmadan bir tanesi Isparta'da üretilmekte. Öğrenci imkanları açısından baktığımız zaman hakikaten Isparta çok ciddi bir öğrenci yiyen şehri. Belki öğrenci şehri olarak ilk olarak yani nüfusuna oranladığımız zaman sanırım galiba bu anlamda Karabük yani ilk sırada yani yer almakta ama Isparta'da üçüncü olarak yani bu anlamda yer almakta. Şöyle ki Isparta mesela nüfusu 250 bin, öğrencimiz de yaklaşık 70-80 bin. Yani her 3-4 kişiden bir tanesi öğrenci olmakta. 15 bin kapasiteli bu anlamda Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun öğrenci kapasitesi var ki son 5 yılda yapıldı ve son modern ve son teknolojiyle gayet güzel, nezih, geniş ve tüm imkanların sağlandığı bir efendim KYK yurtlarımız var. Yine Isparta 1992'den beri çok iyi bir öğrenci efendim şehri olduğu için altyapısı müsait. Isparta'nın bir ucundan bir ucuna ulaşmanız otobüste en fazla 15 dakika. Ulaşımı çoğu zaman öğrenciler yaya da yapabilir, otobüslerle de bu anlamda sağlayabilir ve özel sektörün en az KYK yurtları yani yurt kapasitesi kadar özel sektöründe apart hizmetleri yani bu anlamda var. Ucuzluk olarak da orta halli bir üniversite yani şehri. Sosyal imkanlarımız, öğrenci kulüplerimiz, araştırma uygulama efendim merkezlerimiz, sosyal spor alanlarımız yani Türkiye'nin en iyi kütüphanelerinden bir tanesi var, yüzme havuzu var. Tabii bunlar ortak kullanım alanında iki üniversite ortaklaşa kullanmakla yani efendim birlikte bu tür öğrencilerimizin kullanmak istediği sosyal donatı ve sosyal imkanların müzik, efendim tiyatro, spor hepsinden rahat rahat öğrenci arkadaşlarımız bu anlamda yararlanabilmektedirler. Artı bizim üniversitenin farkı Türkiye'de iki tane olan uygulamalı bilimlerin öncü üniversitelerden bir tanesiyiz. Pilot üniversiteyiz. Yani biraz sonra belki onu yerine efendim inşallah değineceğiz. Uygulamalı eğitim sayesinde yani 3+1 ve 7+1 sayesinde öğrenci arkadaşlarımız iş yeri eğitimi aldıkları ilgili firmalardan hadi sizinle birlikte çalışalım diye en az %60'a yakın bir istihdam oranıyla karşı karşıya kalmaktayız. 2013'ten beri bünyemizde bulunan Teknoloji Fakültesi çok başarılı bir şekilde 7+1'i uygulamakta ve o günden bugüne %61 istihdam oranımız var. Eylül 2020'den itibaren tüm bazı meslek yüksek okullarımızda 3+1 eğitimimize yani geçtik ve geçen dönem efendim yoğun pandemi koşulları olması rağmen yaklaşık 1000 öğrencimiz bu dönemde şu anda bahar döneminde 2000 öğrencimiz iş eğitimi almaktalar. Her dönemde biz hem öğrenci arkadaşlarımıza hem öğretim elemanımıza hem de iş yeri sahiplerine anketler, bu anlamda memnuniyet anketleri ve istihdam anketleri yani düzenlemekteyiz. Memnuniyet oranı öğrenci, öğretim elemanı ve iş yeri sahibi anlamda %90'larda, istihdam oranı da %62'lerde.
Evet, tercih yaparken aslında sonrasında iş bulma imkanlarını da öğrenciler araştırıyor ve buna göre tercih yapıyorlar. Bu anlamda siz istihdam konusunda avantajlı olduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet. Kesinlikle öyle. Örneğin bizler 6 Eylül 2018'de göreve geldiğimizden beri yaklaşık 500'e yakın işletmeyle meslek yüksekokulu koordinatörlerimiz ve bazen de ben iş yerleriyle ikili işbirliği anlaşmaları yani iş yeri eğitimi anlaşmaları imzaladık. Bu iş yeri eğitimi anlaşmalarında hocalarımız öğrencilerimizi iş yerlerine gidip denetliyorlar. İş yerindeki sorumlu mühendis de öğrenci arkadaşlarımız efendim denetliyorlar ve bu şekilde çok iyi bir ambiyansla asla herhangi bir naylon staj olmaksızın tamamen Ders hem ciddiyet hem de efendim formatı içerisinde iş yeri eğitimimizi başarılı bir şekilde bu anlamda da efendim tamamlamaktayız. %62'lik bir istihdam oranı hakikaten az değil. Ülke koşullarını yani dikkate aldığımızda öğrenci arkadaşlarımız iş yeri odaklı ve uygulama ve istihdam anlamında üniversitemizi rahatlıkla bu anlamda tercih edebilirler. Çünkü öğrenci arkadaşlarımız istediği her türlü hem sosyal hem sportif hem eğlence anlamında tüm altyapı, bilgi birikimi, uygulamalar anlamında imkanlarımız vardır.
Evet, bu imkanlar da.
Öğrenci arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Evet, önemli gerçekten. Üniversite hayatı dendiğinde aslında sadece eğitim değil tabii ki.
Kesinlikle.
Orada her zaman değiniyoruz. Öğrenciler 7/24 vakit geçiriyorlar.
Evet.
Hafta içi, hafta sonu kampüsteler ya da kampüsün civarındalar. Dolayısıyla kaliteli, zengin imkanları olan bir koşul sunmak zannediyorum ki gerekiyor. Peki sizin üniversitenizde uygulamalı bilimler dendiğinde mühendislik bölümleri geliyor ilk akla. Bunun dışında sosyal bilimler alanında da var mıdır fakülteleriniz veya tercih edebilir mi öğrenciler sizi?
Tabii ki bizim bünyemizde az önce ifade ettiğimiz gibi 7 fakülte. Bunların içerisinde efendim Orman Fakültesi, Ziraat Fakültesi, Su Ürünleri Fakültesi, efendim bu anlamda Teknoloji Fakültemiz, Uygulamalı Bilimler Fakültemiz, Turizm Fakültemiz ve İşletme Fakültemiz var. Yani sosyal anlamda da işletme efendim fakültemizle efendim Yalvaç'ta bulunan Uygulamalı Bilimler Fakültemiz var. Ve yaklaşık 5000 öğrenciye sahip Isparta Meslek Yüksek Okulumuz var ki 18 bölüm, yaklaşık 60'a yakında o bölümün altında alt programlarımız var. Yaklaşık 5000 öğrencimiz sosyal branşlarda bu anlamda eğitim almakta. Fakültelerimiz tabii yeni üniversite olduğumuz için o fakültelerde yeni efendim yüksekokuldan fakülte konseptine yani dönüştürdük ama bundan sonraki yıllar artan oranda sosyal branşlarımızda öğrenci arkadaşlarımız adına artacaktır.
Evet, biz bütün öğrencilere hitap etmek istiyoruz. Dolayısıyla bazen de tabii özel gereksinimi olan engelli arkadaşlarımız olabiliyorlar.
Evet.
Üniversitelerin böyle kolaylaştırıcı çalışmaları var. Sizin fakültelerinizde, okulunuzda da var mı bu tarz kendileri için imkan?
Bünyemizde bulunan fakülte ve birimlerin çoğu aslında yeni ve engelli arkadaşlarımızın şartlarına uygun olarak hazırlanmış durumda. Geçen yıl tam olarak yetişemedik ama 2022'de yaklaşık 8 efendim birimimizle YÖK'ün engelsiz üniversite konseptine bu anlamda müracaatımız var.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın İl Müdürlüğü'nde onayladığı efendim yani şekliyle erişilebilirlik, yani engelli arkadaşlarımızın erişilebilirlik kurum veyahut da okullar konseptinde birkaç birimimizde de o tür efendim belgelerimiz var. İlerleyen yıllarda bu oran giderek yani efendim artarak tüm ilçelerimizde ki bulunan ve il merkezinde bulunan kampüslerimizde o inşallah belgeleri engelli arkadaşlarımıza hiçbir engel oluşturmadan 7/24 eğitim hizmeti almalarına imkan sağlayacağız.
Evet, bir de üniversitenize gelen öğrencilerin bir şekilde yurt dışına açılma imkanı var mıdır?
Evet, bünyemizde şu anda halen 380'e yakın efendim yabancı uyruklu öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerimiz ilaveten Erasmus ve Mevlana efendim bu anlamda değişim programlarımız var. Yani Erasmus'ta yaklaşık 40 üniversiteyle, Mevlana ile de yaklaşık 29 üniversite ile ikili işbirliği anlaşmalarımız var. Şu pandemi döneminde hiçbir ülke tabii dışarıdan içeri, içeriden dışarı pek öğrenci kabul edemediler ama bundan sonra öğrenci arkadaşlarımız rahat bir şekilde ve öğretim elemanlarımız hem Mevlana Değişim Programı kapsamında hem de Erasmus Değişim Programı kapsamında ilgili ülkelere giderek orada bir veya iki dönem eğitim veyahut da ders verebilecekler. Yabancı uyruklu öğrenci arkadaşlarımız da şu anda yaklaşık 26 ülkeden bizim üniversitemizde 350-380 civarı, diğer Isparta'da bulunan üniversitede de muhtemelen 1500'e yakın öğrencimiz var ama Isparta ilinde 2000-2500'e yakın yabancı uyruklu öğrencilerimiz var ve biz bu yabancı uyruklu öğrencilerimiz için Dilmer dediğimiz dil öğretimi uygulama araştırma, yani aslında Türkçe öğretim ama Türkçe'ye ilaveten diğer efendim yabancı dillerde öğretecek bir araştırma uygulama merkezimiz var. Uluslararası İlişkiler Koordinatörümüzle bu 400'e yakın yabancı uyruklu öğrencimizle son derece yakın ilişki halindeyiz. En az 3 ayda bir ben de rektör sıfatıyla ilgili öğrencilerimizle bir araya gelip onların bütün sorunlarını ilk elden dinleyip en kısa zamanda da çözüm yolunda gitmekteyiz.
Evet, böylelikle
Isparta'da bu anlamda zaten çok zengin ve yabancı misafirlere açık olduğu için de bir sıkıntımız olmuyor.
bekliyorsunuz. Hem yabancı hem de Türk öğrencileri bekliyorsunuz.
Aynı şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Sizi tanıdığımıza çok memnun olduk.
Rica ederiz. Eyvallah. Sağ olasın.
Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İbrahim Diler bizimleydi. Şimdi Kampüs Yolunda programı bir kısa bir araya gidiyor. Ardından devam edeceğiz.
Üniversitetercihleri.com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam edecek.